Dilime bu türkü gönlüme bu sevda düştü düşeli yollardayım Yüreğime çoktan cemre düşürdüm Seni sevmek için baharı beklemeyeceğim Bir daha başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Da başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni sen gelsen. Sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen. Sen bölsen Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam. Sen de olsan, sen de olsan yeter. Ben de çaresizlik, sonsuz kördüğüm. Ben de sabır, senden az. Gündüzünden vazgeçtim, düşümde biraz. Bir yüz görümlüyü sen olsan, sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şehre şehre yarıldığını, sen bilsen, sen bilsen yeter. Bir gün duysam bittiğimi, tükendiğimi. Çıkıp gelsen uzaklardan Korkulu, ürkek Bir incecik dal gibi Üzerime titreyerek Ey sen, yar desen Can desen, yeter